Her şeyin, nehirlerin, dağların, hatta gökyüzünün bile canlı ve kutsal olduğu bir dünya hayal edin. Doğanın her unsurunun bir ruhu, bir hikayesi ve bir anlamı olduğunu düşünün. Bu dünyada her taşın, her ağacın ve her suyun derin bir bilgelik taşıdığına inanılırdı. Atalarımız için bu bir gerçeklikti. Paganizm olarak bilinen inançları, dünyayı bir ruhlar ailesi olarak görüyordu. Onlar için doğa, sadece yaşanılan bir yer değil, aynı zamanda kutsal bir öğretmendi. İnsan ve doğa arasında güçlü bir bağ vardı. Paganizm tek bir din değildi, doğaya kök salmış yerel gelenek ve ritüellerden oluşan bir dokuydu. Her topluluk kendi coğrafyasına ve yaşamına uygun inançlar geliştirdi. Bu çeşitlilik, paganizmin zenginliğini oluşturdu. İnsanlar tanrılarını güneşte, dalgalarda ve ağaçlarda buldu. Kutsallık her yerdeydi. Gündelik hayatın her anında doğanın mucizeleriyle karşılaşmak mümkündü. Bu inançları keşfetmek, daha büyük bir şeye bağlanma ve varoluşta anlam bulma konusundaki derin ihtiyacımızı ortaya koyuyor. Modern dünyada bile bu arayış içimizde yaşamaya devam ediyor. Gelin, merakla geçmişe yolculuk yapalım, tanrılarla tanışalım, hikayelerini dinleyelim ve kutsal ile gündeliğin bir olduğu bir dünya görüşünü yeniden keşfedelim. Belki de bu yolculuk, kendi içimizdeki kadim ruhu bulmamıza yardımcı olur. Pagan kelimesi, Latince, kırsal kesimde yaşayan anlamına gelen kelimesinden gelir. Hristiyanlık şehirlerde yayılırken, kırsal kesimdeki insanlar eski dünya merkezli inançlarına sıkıca sarıldılar. Zamanla pagan kelimesi, yeni tek tanrılı inançların dışındaki herkes için bir etiket haline geldi. Yunan tanrılarından Kelt doğa ruhlarına kadar çeşitli gelenekleri bir araya getirdi. Unutmayın, pagan kelimesi, ruhsal dönüşüm ve kültürel değişimin yaşandığı bir dönemde ortaya çıkan, dışarıdan verilmiş bir isimdi. Özünde paganizm, hayatları toprakla yakın bir ilişkiye bağlı olan insanların inancıydı. Çok tanrıcılık, yani birçok tanrıya inanma, pagan geleneklerinin merkezindeydi. İnsanlar, evrenin her köşesinde bir tanrının var olduğuna inanıyordu. Gökyüzünde, denizde, tarlada ya da evde. Her tanrı, doğanın veya insan yaşamının bir yönünü temsil ediyordu ve bu tanrılarla kurulan ilişki, günlük hayatın ayrılmaz bir parçasıydı. Doğanın her gücü ve insan duygusunun ilahi bir yüzü vardı. Gök gürültüsü Zeus veya Thor'du, hasatlar Demeter veya Ceres'e aitti. Denizlerin fırtınası Poseidon'un öfkesiydi. Aşk ise Afrodit'in dokunuşuydu. Her olay bir tanrının iradesiyle açıklanırdı. Bu tanrılar kusurluydu, ilişkilendirilebilirdi ve mitleri insanlık durumunu keşfediyordu. Onlar da kıskanır, sever, hata yapar ve affederdi. Bu yüzden insanlar kendilerini tanrılara yakın hissediyordu.
Hayatın her yönünün kendi tanrısı vardı. Tek bu da maneviyatı kişisel ve pratik hale getiriyordu. Evlerde küçük sunaklar kurulur, tarlalarda hasat için adaklar adanırdı. Herkes kendi tanrısıyla özel bir bağ kurabilirdi. Yerel tanrılar topluluklara kimlik veriyordu. Atina için Athena, Sparta için Ares. Her şehir kendi koruyucu tanrısıyla gurur duyar ve ona özel festivaller düzenlerdi. Tapınaklar, insanların ilahi olanla bağlantılarını kutladıkları topluluk merkezleriydi. Burada hem dini törenler yapılır, hem de toplumsal birlik güçlenirdi. Bu hikayeler ve ritüeller aracılığıyla insanlar dünyayı ve oradaki yerlerini anlamlandırdılar. Tanrıların öyküleri, insanlara yaşamın anlamını ve evrendeki rollerini anlatıyordu. Paganlar için doğa kutsaldı. Yeryüzü bir anne, dağlar tanrıların evi, nehirler yaşayan tanrıçalardı. Güneş ve ay güçlü tanrılardı. Döngüleri, festivalleri, işaretler ve takvimleri şekillendirirdi. Kış gün dönümü güneşin dönüşünü kutlardı. Bu tema modern bayramlarda da yankılanır. Ayın evreleri yaşamı, ölümü ve yeniden doğuşu sembolize ederdi. Yıldızlar ve gezegenler ilahi habercilerdi. Astroloji saygın bir bilim dalıydı. Ritüeller ve festivaller bu güçleri onurlandırır. İnsan yaşamını doğanın ritimleriyle uyumlu hale getirirdi. Adaklar ve kutlamalar aracılığıyla insanlar kozmosla uyum arayışındaydı. Tek tanrıcılığın yükselişiyle paganizm yavaşça geriledi. Ancak eski inançların izleri tamamen silinmedi. Aksine zamanla yeni biçimlere büründü ve toplumsal hafızada yaşamaya devam etti. Birçok pagan festivali ve sembolü Hristiyanlık tarafından ustaca özümsendi. Örneğin Noel, kış gün dönümünün kutlanmasıyla birleşti. Paskalya ise baharın yeniden doğuşunu simgeleyen eski ritüellerle örtüşür. Yumurta ve çiçek gibi semboller, doğanın uyanışını kutlamanın bir yolu oldu. Azizler, özellikle İrlanda'daki Bridget gibi, çoğu zaman eski tanrı ve tanrıçaların rollerini üstlenerek halkın inançlarını yeni bir çerçevede sürdürmesini sağladı. Kilise, eski kutlamaların ve kutsal alanların üzerine yeni anlamlar ekleyerek, geçmişle bugünü ustaca harmanladı ve iki farklı dünyayı bir araya getirdi. Bu uyarlamalar sayesinde eski inançlar ve semboller yeni ritüellerin içinde gizlice yaşamaya devam etti. Paganizmin yankıları bugün bile bayramlarımızda, geleneklerimizde ve hatta kullandığımız takvimde hala varlığını sürdürüyor. Eskiyle yeninin iç içe geçtiği bir miras oluştu. Eski yolların ruhu, modern kültürün dokusuna işlenmiş olarak günlük yaşamımızda ve kutlamalarımızda sessizce varlığını sürdürüyor.
Antik pagan gelenekleri dünyamızı şaşırtıcı şekillerde hala şekillendiriyor. Noel ağacı, Paskalya yumurtaları ve hatta haftanın günleri pagan kökenlere sahiptir. Bu gelenekler doğayı, yaşam döngülerini ve anlam arayışımızı kutladıkları için varlığını sürdürüyor. Evlilik yüzükleri, eşik ritüelleri ve mevsimlik festivallerin hepsi antik uygulamaların yankılarıdır. Paganizm bize kutsalın doğanın her yerinde bulunduğu bir zamanı hatırlatır. Mirasları, insan yaratıcılığının ve bağlantı arayışımızın bir kanıtıdır. Eski tapınaklar gitmiş olsa da, bu antik inançların ruhu kutlamalarımızda, dilimizde ve dünyaya duyduğumuz hayranlıkta yaşamaya devam ediyor.